Anne, ya Kemal abi buradan tırmanmaya çalışıp içeri girerse?
Yok kızım. Olur mu öyle şey? Polisler kapıda ya. Merak etme sen. Korkma. Gelemez artık. Hadi bak, gözünden uyku akıyor. Hadi uyu. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Talihsiz yavrum benim. Eylül'ün yurduna gitmişsin.
Gittim evet. Bana attığı iftiraları düşündükçe kanıma dokunuyor. Annenin aklını bulandırma, Laosa kadın yazıktır diyecektim.
Gitme bir daha. Ben konuştum onunla. Kemal abin sana öyle şey yapmaz dedim.
Senin kızın bana çok fenalık yaptı ama ben gene kin gütmüyorum.
Oğlum benim.
Adam yapma evladım dedikçe üstüne üstüne gitmişsin. Sevgili mevgili lafa etmişsin.
Anne sesini kaydettiğimi fark edince öyle konuştu. Yoksa bana kötü kötü bakıyordu.
Sus! Hala pis pis konuşuyorsun be! Soysuz!
Vur! Daha önce de vurdun nasıl olsa. Öfken bana mı yoksa kocana mı anne? He? Bir gün sen de anlayacaksın o pisliğin ne mal olduğunu. Ama çok geç olacak. Çünkü ben senden nefret ediyor olacağım anne.
Allah senin belanı versin. Senin yüzünden çocuklarım perişan oldu. Geber inşallah. Geber, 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 geber. Geber. Geber.